Dostlar hepinize selamlar, ben Karıl. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz Arkadaşlar hatırlarsanız bundan iki üç gün önce bu Cebanım kalktı diye bir video girmiştim.
Hoş geldiniz.
Yavaştan böyle Tencent'le aramızı böyle ilişkilerimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Onlar da bu ilişkinin şerefine şöyle bize güzelinden yaklaşık sekiz yüz T L değerinde U C yollamışlar. E tabi bu U C'ler nerede diye soracak olursanız da bak tam sağ altta. Hemen şuradan mesaj kutusunda yaklaşık değeri bakın sekiz yüz lira olan beş bin dört yüz U C yollamışlar. Tencent'e buradan tekrardan teşekkür ediyoruz. Ha, unuttuğunuz bir şey var. Bak her şey iyi hoş gidiyor. Siz bana U C yolluyorsunuz, ben içerik çıkartıyorum. on numara ama kanalda şu an gereksiz bir ihtar var. Ona da hani bir el atarsanız Adem zaten şurayı bir yere koyar. Ona da bir yavaştan hani halledelim ya, halledelim.
Tabii tabii tabii.
Arkadaşlar beş bin dört yüz U C'miz var. Bu U C ile ne yapacağız? Hatırlarsanız bir tane silah fulllemeye çalışıyorduk. Şurada bir tane korkunç diş kar doksan sekizimiz var. Şurada gördüğünüz gibi beş tane malzeme var. Ölüm duyurusuna getirmemiz için yaklaşık dört tane malzeme daha lazım. Yani totalde dokuz tane malzeme lazım. Aklımda şöyle bir soru var. Biliyorsunuz ki kar doksan sekizi neredeyse hiç kullanmıyorum. Tamam, çok iyi, ölüm duyurusu gayet güzel. Zaten silahın bir namı var. Şu anda bende olması bile benim için yeterli. Kar doksan sekizde oyun içerisinde fazla kullanmıyorum. Gerekli silahlara bakacak olursak M yedi yüz altmış iki, bunu zaten fulllemişim. M dördümüz de var. Hatta iki tane M dördümüz var. Geriye ana silahlardan SCAR-L bir de A V M kalıyor. SCAR-L de o kadar çok kullanmıyorum. Bir A V M kaldı. Lan düşünüyorum. Acaba korkunç dişimi fulllesem yoksa şuradaki A V M'yi mi? Şu an hala karar veremedim.
Kullanmayacaksın, hani kullandığın zaman da şey yok ya.
Hasarı çok düşük.
Bir de şimdi artık lootlar daha kolay ya, marketten alınıyor bilmem işte yerden toplanıyor falan.
Evet, A V M'yi direkt çıkartabiliyoruz. Aynen. Biliyorsunuz ki son gelen etkinliklerle beraber, son gelen güncellemelerle beraber oyunda herkeste üç level kask, üç level yelek oluyor. Zaten şu an korkunç dişimiz var. İlerleyen zamanlarda ben bunu yükseltirim. A V M'yi fullleyeceğimiz kesin. Abi çünkü kullanıyoruz silah ya. Bir kere silah main bir silah.
Aynen.
Yapabiliyorsak yaklaşık beş K U C dört tane malzeme çıkartabilirsek çok tatlı olur. İlk olarak şöyle bir U C'mizi alalım. Bu arada arkadaşlar en son attığım random izleyici hesap videosuna nereden baksanız beş K yakın like gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da şöyle güzelinden yirmi dört saatte üç buçuk dört K like gelse benim için yeterli. Cidden yavaştan dört yüz bin aboneye doğru çıkıyor. Başarabiliyoruz bazı şeyleri ve hala kanala abone olmayan insanlar varsa hemen abone olup bildirimleri de tümünü almayı unutmasın. Lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde videomuza geçelim. P U B G sandığında malzeme kasmamız lazım. Ama şöyle bir şey var. Bak markette burada bir yerde bir paket vardı abi. beş yüz U C'ye biz bir tane malzeme garanti alabiliyorduk. Bunu alırsak üç malzemeye düşecek. O yüzden arkadaşlar bunu alalım. Bu cebimizde kalsın. En azından garanti diyebiliriz. Hop, geriye tam tamına şu an üç tane malzeme lazım. Tam olarak buradan sadece bir tane mor geliştirilebilir bir silah alırsak bitiyor. Zaten hepsi var. Çıkan geliştirilebilir silah da üç malzemeye direkt dönüşecek.
Kardeşim sen ona şimdi teki attın, üç tane malzemeyi aldık gittik.
beş yüz kırkı bir vuruyorum. Tamam. Üçlüden bir tanesi geliyor.
Aynen.
G G.
Direkt gelecek ya.
Buraya açacağız. Ondan önce arkadaşlar size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu hesabın destansı kaçtı? En son elli yaptık bıraktık diye hatırlıyorum. Şu an Bir elli beş falan. O kadar olmuş mu ya?
Oha.
altmış iki olmuş muydu ya? Lan biz bunu elli zar zor yaptık.
altmış iki olmuş.
Şu anda totalde altmış iki destansımız var. Şunu da sırf video için bıraktım. R P'yi fulllemişim ama destansıyı seçmemişim. Hepsini al diyorum. İlk olarak size sorayım. İlki mi, ikincisi mi?
Valla ben soldakini aldım da sağdaki sağdaki de güzel ya. Sağdaki var ya, ileride nadir olacak. <laughs>
Bana da öyle geliyor.
Bence sağ.
Arkadaşlar siz olsanız hangisini seçerdiniz? Mutlaka yazmayı unutmayın yorumlar kısmına. Sağdakini alıyorum. Şu an aranızda bana sövenler olabilir. Kardeşim yapacak bir şey yok. Farklılık her zaman iyidir. Maymun setiymiş lan. Eyvallah, ver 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 ver. Şuradan efsanevi maymun setimizi aldık. Bir destansı da burada. Ne oldu? altmış üç destansı yaptı totalde. Güzel. Şöyle ilk konudan başlıyoruz. Abi inşallah tek atarız. Haydi oğlum. Hadi bak bu aralar geç açık mıydı ya?
Be.
Şöyle bir şansı öldürsek mi? Ya ne öldüreceğiz? Bas geç ya, ne olacak? üç tane malzeme kasacağız ya. Bu kadar zor olmamalı. Hadi bakalım.
Ama alacağız alacağız. Çok çok rahat alacağız diye düşünüyorum ben ya.
Ya sadece bir tane, bak bir tane ya. Bir tane normal mor. Sana bir şey diyeyim mi? Yani beş bin dört yüz U C'ye ben bir tane şu silahlardan alamazsam cidden üzülürüm ya. Vurdum bir tane daha.
Sen üzülme aslanım, geliyor.
Hadi oğlum şaşırt bizi ya. Bir kere şaşırt ya. Hazır şu ilişkileri düzeltmişken. Ya ilk defa as be.
Rahat Allah'ım.
İlk defa P U B G Mobile bir hafta içerisinde bana iki kere beş bin dört yüz U C yolladı. O yüzden onlara da çok teşekkür ediyorum. İhtarı da bir hani aradan kaldırın be. Vallahi buramıza kadar geldi. Hemen şunu da vuralım. Abi bak vuralım vuralım dedikçe U C gidiyor ha. Vallahi bak. Bugün fullememiz lazım.
Ya gelecek bu, gelecek gelecek. Aç sen şu elliyi.
elli de elli oldu. Hadi. Hadi ee, bak bak.
Aç sen abi. Aldın A V M'yi. A V M'yi de dörtledin.
Çok kötü gidiyorduk.
Hadi.
Bismillah. Şuradan sadece şu üçlüden bir tanesini. Ananı avradını tava niye veriyorsun kanka?
Of. Ulan o da yokmuş.
S**tir ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Çok kötü oldu. Aa bayağı kötü oldu. Vurdum bunu da. Abi vermesi lazım.
Carl üzgün.
Vermesi lazım. Vermesi lazım. Oğlum yapma lan, yapma lan.
Hadi lan.
Bunu verme lan.
Hadi lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Vallahi sıçarız, üstüne de bok yazarız. Ya artık şöyle bir psikoloji oldu. P U B G Mobile'in yollamış olduğu U C'ler hayırsız mı geliyor artık, ne bileyim. Oğlum adamlar beddua ederek mi yolluyor derken şöyle keşke lafı ağzıma tıkasaydı ya, keşke. Hadi oğlum bak o kadar zor bir şey değil. U C yerine girdim. Ufak bir taktik yapıyoruz.
Tekliye basıyormuş gibi yap, basma. Bir daha basıyormuş gibi yap, basma. Sonra onluyu şak diye vur.
Hadi bakalım. Abi gelmezse bu arada vallahi sıçtık ya. Yani hadi bak bu ufak kasma gelmedi bu arada.
Bu da benim taktiğim.
Kasma gelmedi de. Ee, ateşim çıktı, Kur'an çarpsın. Ver artık, ver de gidelim de hani ikidir yarım kalıyor ya. Bu videoda yarım bırakmam. Ha, bu videoda ne olursa olsun yarım kalmaması lazım. Hadi. Yani Allah seni bildiği gibi yapsın. Ve şöyle bir şey var.
Aga.
Ananı avradını.
Onluya yetmedi.
Aa.
Bir otuz U C'ye kadar yükledik. Gariban U C'si inşallah yani Tencent bu sesimi duyar da hocam verir şunu ya. Yani artık lanet gelsin ya. Ulan acaba üstümü çıkarsak, dur şunu çıkar, bunu çıkar. Şimdi bir malzeme atar bizi sıkıntıya sokar. Vallahi vurdum. Haydi. Hadi yorma bizi bak. Sadece o üçlülerden bir tane vermen lazım ya. O kadar çok zor bir şey değil. Hadi. Aa, buradan şansımızı kaybettik. Şimdi geldik elliliye. Kendimi kötü hissediyorum şu an. Vallahi çok kötü hissediyorum. Ya bak M on altı, A V M veya korkunç diş kar doksan sekiz. Şu üçünden bir tanesini atacaksın ya. Yavaştan patlatalım. Hani garibanı üzmez inşallah.
Vur gelsin.
İnşallah gariban adam üzmez.
Vur gelsin.
Ya senin ben ananı. Arkadaşlar Tencent'in yollamış olduğu beş bin dört yüz U C'den bir hayır göremedik. Biz dedik kendimize sekiz yüz liralık bir U C atalım dedik. O yüzden şöyle sağ üstten de görmüş olduğunuz gibi nereden baksanız altı K'ya yakın U C var. Eğer bu U C'ye de üç tane malzeme alamazsak yani biz bu oyunu silelim. Almadım daha bir şey yok. Lütfen bak hadi. Hadi ya üç malzeme vereceksin ya. Eğer buna da vermezse vallahi diyeceğim bir şey yok ya. Yani şuna da emin olduk.
Lan şu Lan var ya şu ağzıma sokayım dedim ki tek atacağız, kafa atacağız bilmem.
Heh. Bak bak. Aa akrep yok mu?
Lan çok iyi dönüyor.
Ha yedi tamam. Ananı satayım. Akrep böyle kaldı ekranda. Son iki, son iki. İlla demek ki bizim yatırmamız lazımmış. Onu da anlamış olduk. Teşekkürler, teşekkürler. Sırf bu video yarıda kalmasın diye bunu yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü geçen videoda gene Tencent bize beş bin dört yüz U C atmıştı. O videoda basamamıştık. Öyle kaldı. O yüzden dedik ki bu videoda yarım kalmaması lazım. Ee, ama iki tane de çıksın ya. Vallahi iki tane çıkmazsa sıçtık. Hadi oğlum. Hadi be oğlum. Hah. Hadi. Hadi gene at, gene at, gene at. Ee, dört bin üç yüz, dört bin üç yüz.
Ben vurayım lan.
Gel, gel vur, hadi gel vur. Hadi gel vur. Gel vur. Büyük vur, büyük vur, büyük vur.
Adem vur gelsin Adem.
Hadi.
Vur gelsin.
Ama bari bir malzeme atsa ya. Hadi vur.
Hadi bakalım. Bismillah.
Şimdi mübarek
Abi
<laughs>
mübarek eline mübarek <laughs> gecede.
Cenabet, cenabet sandık açıyoruz. Ananı satayım. <laughs> Ho! Çöp. Hadi.
Basit.
Kral, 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 kral gönder. Ver kanka artık gidelim lan. İki tane malzeme. Ha şunu vereceksin ya. Şu şu. Vurdum. Hadi oğlum.
Sıkıldı ruhum, düşer yine hüzün yüzümden.
Yemin ederim yok böyle bir şey ya. Sonra Carl neden isyan ediyor? Al lan sen gel dört aydır U C alma. Sana yollasınlar bir hafta içinde iki defa U C. Ondan da aynen kanka böyle devam. E, evet evet çok iyi çok iyi. Ben geç açıyorum bu arada ya. Geçli vuracağım. Yok hiçbir şekilde hayır yok ya. Vurdum bir tane. Kanka. Kanka yapma kanka. Kanka haydi. Atacaksın iki tane malzeme lan.
Hayda.
Atacaksın iki tane malzeme lan. Lan iki malzeme oğlum. Onun s**eyim, bu işte bitti ya.
Oy.
Bitti ya bu ya bu.
Bir şey değil mi? Aş aşağısı otuz bir iken geldi ha.
Of. Aa harbi lan. Arada bir maymun <laughs> taklidi yaptı ama olsun. <laughs> <laughs> Güzel. Bir tane daha vurayım. Aynen ellilik bar da olsun. Ha, en kötü e, malzeme cebimize kalır. Vermez de. Okey tamam. Beyler vaziyet alın, on boya geliyor. <laughs> Heh.
Adem Kar doksan sekiz çekecek şimdi bak izle.
Bak A V M çıkarsa
Sen sen şu morlardan birini çıkar, akşam seans.
ne seans?
Aa, vur. <laughs> Vur. Bak ben biliyorum abi. Ben malımı tanımıyor muyum amına? beş yüz yirmi altı U C kalsın hesapta. Aslında şey mi yapsak lan? U M P çıkartayım mı kral? İzle şimdi.
Ya hadi bir s**tir git amına.
Kral ben bu U M P'yi çıkarmazsam ben de var ya. Hadi oğlum.
Göt şey ee...
Ha yaptık onu. U M P'yi de alırsak aslında fena olmaz ya. Kanka yani. Tamam. Arkadaşlar gelelim atölyeye. Acaba Kar doksan sekiz nispet mi yaptı bize, anlamadım ki. Sendekine gelelim. Şurada bir tane A V M'miz var. on tane malzememiz olmuş. Çok güzel. Tıkır tıkır basmak istiyorum ya. Hemen özel öldürme efektini alalım. Hop ikinci seviye. Şuradan gelişmiş sureti çakalım. Hop üçüncü seviye. Aklıma ne geldi biliyor musun? Diğer hesapta da böyle takır takır basıyordum. Hatta diğer hesapta bu ya.
Ya.
Ya abi aklıma sokayım neyse. <laughs> Gelelim <laughs> ölüm duyurusunda şöyle artık alalım. Bu arada A V M'nin son görünüşü acayip tatlı abi. Bir de H D R'da bunu göreceksiniz. Dur göstereyim, onu da göstereceğim. Ölüm duyurusunda hop şöyle aldık mı tamamdır. Yemin ederim on numara A V M. Oyunumuzu H D R'a aldık. Buradaki hali bile ne güzel de bu silahın ledleri sonradan gelecek. Sendeki diyelim. Gel abi. Heh. Şöyle son görünüşte. Abi asıl olay burada patlıyor ya. Neyse biz zar zor zaten dört seviye getirdik. Bizim için şu hali de okey. Arkadaşlar A V M'yi fullledik. E tabii ki de bir gameplay patlar. Siz hemen güzel güzel like'larınızı patlatın. Eğer hala kanala abone olmayan arkadaşlar varsa sağ alttan abone olmayı unutmasın. Biz de ekiple birlikte hızlı bir şekilde gameplay'imize geçelim. Hızlı bir şekilde savaş sanatlarını atlayıp basmış olduğumuz A V M'yi bu maçta kullanacağız İnşallah. Şöyle bir silah bulabilirsek. Vallahi skaret. Dur dur dur. Ver şunu. Ver ver ver. Tamam. Gel bakayım. Gel gel kanka, sen oradan aşağı inmeyeceksin mi? İneceksin. Hop. Tamam, vurdum. Oğlum çocuk tek yedi lan. Tamam vurdum.
Pompalıyı yemedin mi?
Vurdum bunu. Kanka seni çekmem lazım. Vallahi çekmem lazım. Lan. Vallahi kilimi çaldılar. Allah belanı versin, kilimi çaldılar. Tamam vurdum vurdum vurdum. Abi ölmeyin. Yukarıdayım. Güvendeyim. Ananı satayım, bunlar kaç kişi? Tamam. Geriye kaçtı. Ben bir şurada cam basarsam çok tatlı olacak. Abi uçak kalkıyor, gel buraya. Gel gel, koş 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 koş.
I've located the next play zone.
Kanka free kill free kill çektim. Direkt aşağımda adam var. Gel buraya gel, hızlı gel hızlı gel.
Geldi.
Lan bitti.
What? Beni görmedi mi? Abi kilim çalma, kilim çal.
Çaldı.
Çaldı mı?
Çaldı.
Thank you.
Kanka kan çıkar.
Kardeşim çaldıysa cezası biliyorsun.
Vurdum. Arkana bak, arkana. Arkana bak. Leyla gibi oyun oynuyorsun ya.
Oha.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Oha.
İkidir.
Oğlum adamın adına bak bir kere.
İkidir seni kurtarıyorum. Üste biri var. Üste biri var. Mermim yok lan. Bana beş elli altı atsana biraz. Tamam çektim onu, çektim. Yeter artık kilim. Oğlum ananı satayım. Dur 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 dur. Bize çok çok kötü bir yerden bomba geliyor. Gir önden. Gir. Sağ tarafa atla. Sağdan gir. Vurdum. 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 Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Helal lan.
Çok güzel zamanlama. Hemen hemen tuttum bizimkini. Güzel. Bitti mi burası komple? Arkadaşlar şöyle bir olayımız var. Vuxi'de şu an özellik olarak silah dönüştürücüsü var. O yüzden hocam Kar doksan sekiz, M yirmi dört falan görürseniz Vuxi sen al direkt dönüştürmeye başla. Bana tüm parayı atsan.
Bir bakayım.
Aa bot var. Hocam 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 hocam.
I'm summoning a vehicle.
Hatta iki tane bot var. Şöyle bunu vurdum. Ulan gönül isterdi bunların hepsini böyle M dörtle vurayım. Ama maalesef maalesef beyler çekersiniz siz. Siz de onlar. Tüm paraları sizden alayım. Abi paraları atsanıza bana.
Saldım kırk beş.
Okey beyler para. Geldim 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 geldim. Ulan şunları şöyle A V M ile vursak çok tatlı olurdu be. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu leşimizi aldık. Şu red zone bir geçsin. Red zone geçtikten sonra hızlı bir şekilde köprünün oradaki markete gidelim. Oradan iki üç tane M yirmi dört alacağız. Vuxi de çevirecek. Şimdi arkadaşlar geldik markete. doksan altı paraya gidip de fişek almak var. Bir de o attığımız fişekten A V M çıkma olasılığı ya var ya yok. O yüzden biz şöyle yapacağız. Vuxi al şu parayı. Bu paraya totalde üç tane M yirmi dört alıyorsun. Bu M yirmi dörtleri A V M'ye çevirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. İlki geliyor. Hadi oğlum. Kar doksan sekize dönüştü.
Tamam.
<laughs> Allah'ım.
Sıkıntı yok.
Onu da çevir, onu da çevir.
Sıkıntı yok. A V M olabilir.
M dört olmadı. M yirmi dört aldı. Al işte. Tamam çevir. Bunu da çevir.
<chuckles>
<laughs> Bunu da çevir. Şu an beklentimiz A V M. Hadi oğlum. M yedi oldu. Allah'ım ya Rabbim. At at kanka direkt at. Aa bot mu var?
A bot.
Thanks. Aa botun üstünde belki para vardır lan. Dur dur. Bir tane daha bot var. O ne? Tamam onu da vurdum. Galata'ya doğru geldik. Boşsa bir içine bakalım abi. Lootlanmamışsa illaki içinde fişek vardır. Aa lootlanmamış lan galiba. Lootlanmamış, lootlanmamış. Çık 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 çık. Şöyle arkadaşlar üst tarafa geldim. Fişek burada. Çok iyi. Abi direkt burada sallıyorum. Bize A V M.
Salla salla.
Sadece bir tane A V M. Fazla bir şey istemiyoruz. Lan ikinci fişek çıksa diyeceğim de çıkmadı.
Oğlum şurada
Marked a location.
Ne?
buggy var.
Nerede? Bekle bakacağım. Bekle bakacağım. Burada salladım. Hadi bakalım. Arkadaşlar drop şöyle göstereyim geliyor. İnşallah içinden A V M atar da uğraşmayız ya. Hadi oğlum. Sadece bir tane A V M. Atlasam tutunur muyum acaba ya?
Evet. Aa tutundu. Hadi oğlum. Hadi şaşırt beni. A V M. Allah çarpsın A V M. Üstüne bir de M G çıktı. Çok güzel. Bırak kardeşim. Bırak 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 bırak. Şu M G'yi de alayım. İstediğim ikili tam olarak bu arkadaşlar. A V M artı M G. Hemen şöyle bir yerlerini değiştiriyorum. Buraya M dört eklentisi attım. Gelin abi. Alın bunları. M, e, mermi de attım. Şunu da attım. yedi altmış iki vermeniz lazım. yedi altmış iki. Hızlı bir şekilde gidip A V M'mizi deneyebiliriz. Abi sana bir şey, köprü tıklım tıklım ananı avradını.
Bir dakika, bir dakika kalacağım böyle.
Aa.
Oy duydunuz.
Aha önümüz.
Oy. Oy bekle.
İyi ki kalmışız anasını satayım.
Gördüm. Wow wow wow, tipi, tipi kes, tipi kes. Sağ. Abi. Ona keş oynayalım o zaman.
Burası.
Marked a location.
Hadi tam önüm lan.
İki var burada.
Tam önüm, bekle.
İki var.
Bekle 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 bekle.
Burada da bir var.
Marked a vehicle.
Attım bombayı. Abi maviye geçeceğiz ya. Mecbur.
Tamam geç geç geç. Maviye geç.
Geçin beyler, maviye geçin. Oy oy oy. Hadi göster kelleyi. Gitmedi. Hadi oğlum.
I've located the next play zone.
Ben bir şu ekmeği bir yiyeyim. Burası bayağı sıkıntı bu arada ya. Vuramadım. Sana bir şey değil mi? Bir dakika ya.
Sol tarafı temizlediler sanki.
Beyler. Evet evet evet. Durdum orada.
Yok yok.
Hadi.
Lan canı yok ha.
Of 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 of.
Oy.
Umut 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 Umut. İlk A V M kilimin böyle olması ayrı bir güzel oldu. Umut hakkını helal et. Şapalığa ensene yedin. Abi gelin sağdan oynuyoruz, gel. Çok iyisin.
Oy baydım.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Ben oynayacağım şimdi oraya.
Ben de oynuyorum.
Siz oynayın abi oraya doğru. Biz hemen geçiyoruz karşıya. Geç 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 geç.
Aa gidiyor gidiyor Yasin.
Watch out.
Ben de. Lan. Nak. Bitti mi? Çok iyisin. Lan lan lan.
Aa önüme önüme önüme.
Bite. Oy.
Oğlum ne yapıyorsun?
Güzel, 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 güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Allah'tan mermisi bitti. Yemin ederim mermisi bitmese şu an ölmüştüm. Nerede o? Tamam, tamam. Senin oğlum seslendirme. Niye böyle?
<chuckles>
Tövbe estağfurullah. Çıktım abi yukarı. Şimdi aman aman. Arkaya dikkat.
Biz böyle bir araba mı geliyor?
Aa ulan.
Araba geliyor lan.
Size mi?
Köprünün ortasında.
Bırak bırak, sal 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 sal. Sal.
Pardon.
Ah be.
Gitti.
Yine bir sal vakası.
<laughs>
Vallahi ya.
<laughs>
Biraz relax vallahi. Heh, bak buradaki eleman ya. Ulan ulan ne ızdırap adamsın. Bir de Groza'yı almış eline. O ne? Motor. Acaba arkadan adam gelir mi?
Aa bir şey var bunun.
Biri bana mı sıktı?
Mermisi var mı? Bunun mermisi yok.
Yok.
I got supplies.
Bir şey değil mi? Çok kasıyor. Çok kasıyor. Araç geliyor. Araç geliyor.
Arkamız gelebilir ya.
Araç geliyor. Ah be. Arkamız geliyordu da gitti. Vazgeçti.
Aynen aynen bak bak Yasin.
Watch out.
Bakıyorum.
Alırsın burayı.
O da bana bakıyor. O da bana bakıyor. Vay uyanık. Vallahi bana bakıyordu. Aa, görüyor beni. Arkamız da var ha beyler.
Kulübe içi var ha.
Marked a location.
Hallediyorum. Ne yapıyor o? Tamam, baydım onu. Baydım. Çok güzel yedi.
Çok güzel.
Abi
Beni vuruyor bunlar ya.
geçirmeyin oraya. Geçirmeyin. Aynen oradan çıkacak.
Help!
Ya anlam ayağımdan vurdu.
Abi. Ulan ben onlara ayar çekeceğim. Yılmaz onları geçirme kanka.
Tutuyorum ben tutuyorum tutuyorum.
Tamam. Ben kulübeye bakıyorum şu an. Hadi oğlum. Şöyle güzelinden tam şuradan çıkarken.
Thank you.
Oğlum. Aa.
Bu arkadakileri sokmayalım ya. Boş verin onları.
Oğlum tutmuş ya. Vallahi tutmuş.
I've located the next play zone.
Bunları sokmayalım buradan.
Şurası tuttu.
Marked a location.
Aa geldiler bunlar geldiler. Yasin köprü başına köprünün üstüne çıktı.
Bir tane var.
Help!
Lan.
Baydım onu.
Yemin ederim. Bir can.
Ah!
Bekle. Bekle. Biri daha var. Biri daha var. Karışma. Tamam. Düştü. Bu da nak. Şunu şöyle A V M ile çekiyorum. Evet, çekemedim.
Bir tane baygın vardı orada.
Ee? Tamam. Abi.
Aa burada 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 burada.
Help!
Vay hain. Biraz sol yap.
Oğlum.
Bize bir sis yapabiliyor musunuz bu?
Ne? Ben suda birini mi gördüm?
Burada var Yasin. Burada
Nerede?
Marked a location.
bir yerde. Tam bu hizada. Bizim direğimizin hizasında.
Tamam.
Thank you.
Vurmadınız mı onu?
Yok yok vuramadık.
Bekle, bekle.
Vurdum vurdum.
Vurdu, vurdu. Vurmasaydı emin ol. Şimdi G G'ydin.
Ha bunu kim vurdu ki?
Yılmaz, Yılmaz. Uf, güzel. on beşinci leşimizi almışız. Abi şuradan birazcık tut. Ver, ver, ver.
I got supplies.
Eyvah.
Hızlı çıkmamız lazım he. Hızlı çıkmamız lazım.
Tamam sağımıza solumuza bir dikkat edelim de.
İndim. Nerede?
Şuranın arkasına oynadı.
Marked a location.
Dropta, dropta, dropta. Drop'un sol tarafına. Ee, Yılmaz fake atsana, fake atsana.
Get in the car.
Çok iyisin be. Helal. Bir dakika. Adam önümde.
Watch out!
Dur dur dur. Adam tam önümde. Çektim bombayı.
Burada bir yerde.
Marked a location. I've located the next play zone.
Oğlum nereye gitti ki?
Aa burada, şurada Yasin.
Aa.
Marked a location.
Oy A V M atıyor.
Abi bekle. Bekle bekle. Oynayacağız onunla. Abi ben bir şuraya uçayım.
En az iki, en az iki. Şöyle bir aslanla ben bir gezeyim. Info çektireyim sana.
Aa. Lan.
Aa bunlar mantara gitti bir tanesi.
Yukarı ateş etti.
Yasin benim önümde, benim önümde.
Hadi. Yukarı sıkıyor, yukarı sıkıyor, yukarı sıkıyor. Tam vuramadı. Yukarının infosu yok bende. Çok iyisin. Bekle. Yukarıdan daha da... Oh.
Mantar var, mantar var. Dikkat et.
Nerede bu?
Help!
Aa.
Oy yapma, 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 yapma.
Şu mantardan vurdu.
Marked a location.
Bak bir de burada Yasin, tam info.
Marked a location.
Hadi göster bir de, göster.
Help! There are enemies nearby.
Araç da geliyor.
Of.
Soldaki.
Marked a
Of.
Of, of, of.
location. Watch out!
Nerede?
Ee, mantar.
Watch out!
Ama burayı sis yapman lazım Yasin, oynayamazsın.
Bekle abi, oynamayacağım. Gel bana. Gel gel. Sisleyeceğim seni, az beklesene. Az bekle.
Tamam. Sola doğru oynuyor. Aslanı var. Şuraya geldi.
Marked a location.
Ciddi misin ya?
Evet evet şuraya geldi.
Marked a location.
Aa tutuyor, tutuyor.
Aa baygınlı mı almaya gitti o?
Evet evet evet.
Aa, ben bir tık geri oynamaya çalıştım ama.
Hareket etme.
Ha,
Sis inşallah bitmez.
bitmez bitmez.
Hızlı kalkman lazım. Alana sokmayacağız onları.
Thank you.
Tamam.
Bekle.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi oğlum yukarıdaki adamı bir vurmuşum. Abo. Adam resmen buggy buggy elinden bıraktı ya.
Gördüm lan adam. Bok <laughs> bok çuvalı gibi yere düştü adam.
Hadi. Nerede bu? Abi gösterme, düşersen direkt rush gelir. Şuna bir reload atayım. Onlar alanda değil. Onlar her türlü gelecek.
Aa gördüm. Tamam.
Body'si var. Canı yok. Zaten görüyorsun. Tamam. Çok güzel. Alan bizde. Abi sakın düşme. Sakın düşme. Arkadaşlar şu an alan bizde.
Adam yemiyor ki.
O yüzden yani pek göstermemin bir mantığı yok. Onlar şey yapacak. Ne kaldığı gibi oynayacak he.
Araç çağırdı bunlar.
Oy! Canı bir.
Gördüm. Abi oyna.
Çok güzelsin.
Oyna oyna oyna. Direkt oyna. Aslana dönüş.
Tamam aslan oynuyorum ben.
Direkt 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 gir. Direkt gir.
Help!
Yapma.
Ya oha. Tam ağaç.
Bu kötü oldu.
Marked a location.
Bu çok kötü oldu. Oradan mı bir de?
Bir tanesi ağaç, bir tanesi dropta.
Hayda.
Yumruk atmaya geliyor. Hep
Hayda. Cacık. Vallahi cacık. Şimdi.
yaptın o bir ve ikiye.
Oğlum yemin ediyorum.
Helal be.
Yemin ediyorum ekran sarsıldı ya. Kur'an çarpsın ekran sarsıldı ya. Bagili bir de o ikili araç vardı ya. Umut. Umut'a attım vuruş.
Hmm.
Üf. Üf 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 üf. Yani bu A V M'yi yükselttiğimize değdi mi? Değdi abi. Dostlar videomuz buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arada siz olsaydınız A V M'yi mi yükseltirdiniz yoksa Kar doksan sekizi mi? Bence bu gameplay yeterince bir cevap olmuştur diye düşünüyorum. Şimdiden videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.